Geldiğin için sağ ol Lara. Bana kızgınsın biliyorum.
Ya geldim işte Cansu.
İlker'le nasıl gidiyor? Yılbaşında yani başladınız değil mi?
Ya iyi gidiyor da beni İlker'i sormak için çağırmadın herhalde.
Ya bana yardım etmen lazım. Emir beni sildi. Hayatından attı. Yüzüme bile bakmıyor artık.
Ben ne yapabilirim ki?
Ya İlker'le konuşsan. Hani onlar arkadaş ya. Araya girse.
Cansu, yaptığın şey araya adam sokup boş ver abi demekle geçiştirilecek bir şey değil ki. Seni kim savunabilir? Hem İlker'le Emir sandığın kadar yakın değiller.
Ama unutturmam lazım. Mecburum buna.